Şimdi yazın bu güneş ışınlarından cildimiz biliyorsunuz ki çok hasar görüyor.
Evet. Kuruma ile beraber hem cildimizin kuruması hem de bağ dokusunun ultraviyole, güneşin ultraviyole ışınlarının etkisiyle bağ dokusunun harabiyeti söz konusu oluyor.
Değil mi? Kurumalar olabiliyor.
Burada bizim en çok faydalı olabilecek ilk etapta önerdiğimiz güneşe karşı korumadır. Ultraviyole ışınları ne kadar az cilde temas ederse cilt o kadar canlı kalır.
Yani çok yanmayı tavsiye etmiyorsunuz.
Kesinlikle. Hatta gün geçtikçe ozon tabakası inceldiği için mümkün olduğu kadar uzak durun diyoruz. Beraberinde hyaluronik asit dolgu gerekiyorsa mutlaka yapalım. O bölgelere hyaluronik asit dolgu aynı şeker ve tuz gibi su tuttuğu için oraları kadife gibi parlak, yumuşak bir görüntü verir ki oldukça etkili bir sonuç alırız. Çöküklükleri de ortadan kaldırır. Tabii ki cildin genelinde bir kuruluk var ise aynı çatlamış topraklardaki gibi ince ince bir sürü çizgi de oluşabiliyor buna bağlı olarak. Bu bölgelere hyaluronik asit ihtiva eden mezoterapi kombinasyonu birkaç seans yapılması oldukça etkili oluyor ki yaz boyu nemli, her gün nemlendirici kullanmayı da gerek bırakmadan cildi oldukça etkili sonuç alıyoruz.
Değil mi? Yazın en büyük sıkıntı cildin nemsizliği.
Kesinlikle.
Çünkü güneş ışınlarından kuruma oluyor.
Beraberinde elastikiyet kaybı var ise mutlaka PRP dediğimiz kanı alıp, vücuttan kan alıp o kanın içindeki büyüme faktörlerini ayrıştırıp, kök hücre esaslarını ayrıştırıp yüze vererek yüzün elastikiyet kaybını da azaltıyoruz. Hepsi beraber 15 yaşa varan bir gençleşme rahatlıkla yakalayabiliyoruz. Botoks, dolgu ve PRP kombinasyonlarında bazen 20 yaşı varan gençleşme rahatlıkla yakalayabiliyoruz.
Hepsinin uygulamasını aynı mı yapıyorsunuz yoksa?
İki defa gelmesi gerekiyor. Mezoterapi dediğimiz gibi 2-3 seans dediğimizden dolayı bir 10 gün süre alabiliyor. Ondan dolayı bunların hepsini kombine ettiğimizde oldukça canlı.
Hasta size geldiğinde bir program çıkartıyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yüzün yapısına göre ne işlem gerekiyorsa önce botoks mu, PRP mi, dolgu mu?
Kesinlikle. Bir de bir serumumuz var, ondan öneriyoruz. Bu serumla yüzün hem hyaluronik asit kontentini koruyabiliyoruz, içeriğini koruyabiliyoruz. Hem de sürekli nemlendirici kullanmaktan hanımları kurtarmış oluyoruz.
Biraz özen göstermiyoruz değil mi? O nemlendirici olayını maalesef cildimizi ihmal ediyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Cilt inceldikçe kırışıklıklara daha yatkın hale geliyor. Beraberinde metabolizma yavaşladığı için güneşin leke oluşturucu etkilerinden koruyamıyoruz. Beraberinde tabii ki uzun dönem vücudu aynı. Hani yıllarla ve gün be gün kişi yaşlandığını ve vücudun yıprandığını düşünürsek kolajen light terapi dediğimiz, yani kolajen dokusunu ışın tedavisiyle düzelttiğimiz, tüm vücudu düzelttiğimiz bir tedavimiz daha var. Bunu sıklıkla giderse hastamız gelirse oldukça etkili sonuçlar alınıyor. Hem lekelerden kurtuluyor hem beraberinde bağ dokusu sıklaşmış oluyor.
Bütün vücuduna yapılan bir işlem bu.
Bütün vücuda solaryum gibi içine giriyor, yatıyor.
Hı hı.
Her gün 15 gün aşırı 15-20 dakika vücudun her yerinin bu problemlerini ortadan kaldırıyor. Dövme silmesi.